Evet, tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iPhone 11 ekran değişiminin nasıl yapıldığını detaylı olarak sizlere videomuzda göstereceğiz. Bu da yeni takılacak ürün. iPhone 11 şu anda videomuzda ekran değişimini yapacağız arkadaşlar. Yeni takılacak ürün. Telefonumuzun ekranı kırık olduğundan dolayı biz bunun değişiminin ekranın nasıl söküldüğünü detaylı olarak videomuzda sizlere göstereceğiz. iPhone 11 ile ilgili yaptığımız işlemler arkadaşlar, ekran değişimi, batarya değişimi, arka kapak değişimi, kamera değişimi, anakart onarımı, NAND hafıza onarımı, ses entegre onarımı ve benzeri bütün işlemleri cep telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan gerçekleştiriyoruz. Şu anda telefonumuzun alt tarafında bulunan iki vidasını öncelikle açıp işlemlerimize başlıyoruz. Telefonunuzun iç ekranı sağlam olma durumunda ise arkadaşlar komple ekranınızı değiştirmeden sadece ön yüzünde çatlak olan camı da değiştiriyoruz. iPhone 11 şu anda vidalarını açtık ve işlemlerimiz devam ediyor. Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da arkadaşlar ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde şu anda ekranımızı kasasından ayırıyoruz arkadaşlar. Sessiz ve dikkatli bir şekilde işlemlerimize devam edeceğiz. Her şeyden öncelikle arkadaşlar iPhone serilerinde ekran değişimi yapmadan önce telefonumuzu kapalı konuma getirerek ve batarya akımını anakarttan sökmemiz gerekir. Aksi takdirde telefonunuzda kısa devre ve farklı sorunlara sebep olabilir. Evet, sessiz bir şekilde videomuza devam edeceğiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik sizlere iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar.